Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Spaceship flying through the skies and battles happen everywhere.
Dostlar herkese merhabalar. Bugün Gökhan kardeşimizin damındayız. Sağ olsun bizi kırmadı. Küçük bir video istedik. Yavaş yavaş damına çıkıyoruz. Oo Gökhan merhaba.
Merhaba, hoş geldin abim. Nasılsın abim?
Hoş. İyi abi, sen nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler abi. Çok şükür vallahi. Hoş geldin.
Keyif de yapıyorsun.
He abi sabah <laughs> sabah şey işte.
İyi maşallah.
Kuşlarımızı açtık, uçuracağız.
Maşallah kuşların da güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, Gökhan kardeşimizin kümesini şöyle göstereyim, damını. Daha sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Küçük bir hobi yapmış. Bu arada bizim kümes de şu karşısı arkadaşlar. Şu gördüğünüz yer bizim kümes. Gökhan'a yakınız yani. Uçurdun mu Gökhan kuşları? Az önce uçuruyordun herhalde.
Aynen az önce uçuruyordum ama sizin için bir daha uçururum yani.
Tamam olur. İstersen şöyle bir yavaşça kümesi tanıtalım, buradan da başlayalım.
Evet, buradan başlayalım. Burada damızlık kümesimiz. Burada çiftlerimiz var. Emek olmadan hiçbir şey olmaz.
Evet. Maşallah. Gökhan sanki burada posta da var herhalde.
Evet, burada zaten posta ve elvan tarzı ağırlıklı. Hani bunlar
Evet, bir tane kırk kuyruk var herhalde.
yani onlar
Evet maşallah. Görüyorsunuz kuyruğu arkadaşlar.
kümesin süsü onlar. Şöyle söyleyeyim. Şu kuşlarımız balina derler.
Şunlar balina mı yerdekiler?
Evet, balina, posta, kaplan posta, şami posta. Ondan sonra burada yine bir zırhlı postamız var, damızlığımız.
Evet.
Bunlar çoğunlukla çift olarak, damızlık olarak şey yapıyoruz.
Evet. Bunlar hepsi şimdi çift o zaman.
Aynen öyle.
Gökhan yavru var mı içinde?
Yavrumuz tabii yani.
Tamam, hemen bir arkadaşlarımıza gösterelim.
Dediğim gibi emek olmadan hiçbir şey olmaz.
Maşallah. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Ya sen ne yapıyorsun? Sen elleyebilir miyiz Gökhan?
Ya bir sıkıntı olmaz bunlarda.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen gel buraya.
Güvercinlerde hani
Gel, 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 gel. Lan seni yerim ben, yerim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şunun tatlılığına bakın. Maşallah, maşallah.
şu şekilde göstereyim. Bu da kırk kuyruk demiştiniz az önce. Onun yavrusu.
Gökhan bu kırk kuyruktan bana bir çift ayarla.
Tabii abi, canın sağ olsun senin. Bu şekilde altlarında yine küçük sarı sarı tüylenmiş yavrularımız var burada.
Maşallah, maşallah. Burası daha mı küçük bunlar?
Yok, altındakiler daha küçük, yeni çıkmış yani bir haftalık falan. Aynen.
Burada bir tane annemiz var. Yavruları altında. Bunlar daha küçük.
Evet. Yok, sıkıntı olmaz, elleyebilirsiniz.
Şöyle ısırıyor mu diye bir baktım da.
Yok. Daha onlar sarı. Daha renkler dönmemiş.
Maşallah. Bakın arkadaşlar, bakın, bakın, bakın. Şöyle ben rahatsız da etmek istemiyorum. Maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gözlerini daha açamıyorlar.
Lan ben sizi yerim lan. Maşallah maşallah maşallah. Çok tatlılar arkadaşlar.
Burada
Burada yine bir tane balina var.
balina var. Yumurtada. Yumurtada. Eşi de burada.
Eşi de burada. Bunlar süs kuşu olarak geçiyor değil mi?
Bunlar hem kostüm olarak hem de yüksek uçum. Yani bir posta gibi uzun süre uçuyorlar, havada kalıyorlar.
Uzun süre uçuyorlar.
Yüksek uçarlar bunlar hani.
Maşallah. Gökhan, yavruları yuvasına alalım, üşümesinler.
Aynen.
Havalar malum soğuk. Kırk kuyruk. Maşallah. Kurban olduğumun yarattığı. Soğuk diye mi böyle bağırışlar Gökhan? Üşüdüler mi acaba?
Şu an korkuyorlar hani.
Korktular mı?
Anneleri yanında yok.
Evet. Arkadaşlar her şeyin küçüğü tatlı derler ya. Aynen öyle, her şeyin küçüğü tatlı.
Barakamız biraz pis kış ayı geldiği için.
Ya olur Gökhan, herkes sen çalışıyorsun. Arkadaşlar bu arada Gökhan kardeşimizin yaptığı sadece bu değil, birkaç tane daha hobisi var. Kendisi söylemek istemedi. Bir de kendisi malum çalışıyor. O yüzden biraz utandı ama utanacak bir şey yok arkadaşlar. Yani kümesi de gayet temiz. Ben de kümesler gördüm.
Yani bir de kış ayı geldiği için hani temizlik olmuyor. Neden? Beton olduğu için soğuk veriyor. Hani kuşları
Evet, evet, evet. Maşallah.
hastalık açısından.
Şuraya geçelim mi Gökhan?
Şimdi bunlar yem parası olarak
Şu da güzelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Oo, burada da yavrular var.
orada bir çift öyle.
Ne yapıyorsunuz siz?
Bunlar Urfalı diyorlar. Urfalı bülbül.
Bunlara da Urfalı diyorlarmış arkadaşlar.
Urfalı bülbül.
<laughs> Maşallah size. Evet arkadaşlar, Adana'da posta güvercinleri, taklacılar, elvan, Bosna güvercini gene var arkadaşlar. Gökhan kardeşimize yok yok. Bakın şuraya kum yapmış.
Kum küveti yapmış arkadaşlar. Gayet mantıklı. Bence her kümeste, her güvercin damında, kafesinde olması gereken bir şey. Gökhan, dün bir arkadaşımızın kuşlarına gittim.
Evet.
Kuşları böyle içine böyle çekilmişti, böyle hani üşüyor gibilerdi. Seninkilerde onu görmedim. Bir de seninkilerin tüyleri çok parlak.
Şöyle söyleyeyim. Hani ben
Bir de bu yani arkadaşlar görüyorsunuz hava kapalı.
normalde üşümeler lazım, büzüşmeler lazım kuşların hani.
Evet, büzüşmeleri lazım. Bir de güneş olmadığından tam parlamıyorlar. Ama ben gözümle görüyorum hayvanların senin çok canlı. Bir de üşüme denen bir şey yok sende. Yani ayrı bir yem mi veriyorsun yoksa hasta mı değiller?
Ayrı bir yönden değil, şu şekilde söyleyeyim. Hani babamın öğrettiği bir karışım var benim.
Evet.
Güzel bir karışım, ilaç. Kendimiz yapıyoruz. Onu uyguluyorum. Artı kaliteli yemden de kaynaklanan bir şey var yani burada. Hani sağlıklı olmaları.
Yani peki bir şey diyeceğim. Ben yarın bir gün güvercin aldığımda bu karışımdan bana verebilir misin yani?
Tabii abi, tabii. Hani yani yapılır abi.
Ya dileyen herkese yapabilir misin? Tamam arkadaşlar, güvercinlere böyle kışın üşüyormuş gibi duran, tüyleri böyle parlamayan arkadaşlar olursa bana ulaşsın.
Normalde
Ben Gökhan kardeşimizden temin ederim. Babası da yıllardır bu işi yapıyor. Babası zaten Antepli. Antep kuşlarını da çok sever. Kendilerine bu karışımlardan Gökhan kardeşimiz temin edebilir. Gökhan cıvıl cıvıllar.
yani şu dönemde normalde çoğunun kümesinde günlük ortalama 2 tane ölüm olayı vardır.
Var değil mi?
Yani şu anda ama çok şükür benim kümesinde herhangi bir sağlık sorunu, herhangi bir ölüm olmadı yani bu zamana kadar.
Maşallah. Ya dün ben bir arkadaşımıza video çekecektik. Ya hayvanlara baktım, durgunlardı yani, çok durgunlardı. Ama seninkilerde böyle bir şey yok. Bir de bu mevsimde böyle durgunluklar olması gayet normal çünkü mevsim geçişlerindeyiz. Evet arkadaşlar, yerlerine geçiyor. Maşallah. Çok güzel bir ortam. Hadi siz de geçin şöyle. Yürüyün hadi. Herhalde geçmek istemiyorlar Gökhan.
Daha doymadılar yani uçma doymadıkları için daha üzerindeki
He. Bir posta uçuracak mı yoksa
yani birazdan bir daha uçurabilirim. Dinlensinler önce bir.
dinlensinler.
Yem su vermiyorum ki performansdan düşmesinler diye hani.
Maşallah.
Gökhan şunların kanadını niye boyuyorsun? Ha, güzel görüksün diye mi?
Şimdi o normalde boyama işi tamam, Allah yaratmış, çok güzel renk vermiş ama kuşun içerisinde baş olması için yani kuşun başını çekiyor.
Ha, öncü lider.
Yani lider derler ama ben ona öylesine bir boyama yaptım. Normalde o liderimiz değil.
Hı.
Liderimiz bizim nerede? Bir saniye.
Evet. Kümesin lideri hangisi Gökhan?
Liderimiz o şurada. Siyah beyaz.
Şu mu?
Keşbir dedikleri aynen.
Keşbir.
Liderimiz o bizim.
Arkadaşlar keşbir bu kuşlara öncülük yapıyor. Yani kuşların hangi tarafa gittiğini bu kuş yön verici, bu kuş sağlıyor.
Ya aynen yön verici. Tabii.
Güzel bir. Erkek herhalde Gökhan.
Yani normal. Aynen erkek. Tabii ben kuş.
Gökhan kimileri dişilerden lider olmaz diyor. Öyle bir şey var mı?
Yok olmaz. Lider olmaz dişi. Zaten uçun kuşu olan bir damda, karışım yapan bir damda dişi kesinlikle olmaz. Kuşun içerisinde dişi katılmaz. Sadece erkek
Kaçak olduğunu nereden anlıyorsun?
Zilden abi.
Ha, seninkilere zil mi yok?
Aynen öyle.
Gökhan bir tane gibi mi iki mi?
İki tane gibi abi. Şimdi bunlar yavaş yavaş alçalacaklar. Alçaldığım altından kuş bırakacağız.
Tamam ben şöyle saklanayım mı?
Sen şu kenara dur abi şimdi. Bunları bıraktım. Onlar şimdi kendi kendine yiyecekler.
Gökhan kepçen var mı?
Yok abi, kepçe kullanmıyorum abi ya. Kuşlara zarar veriyor. Kepçe kullanmak iyi bir şey değil aslında.
Arkadaşlar Gökhan kepçe kullanmanın iyi bir şey olmadığını söylüyor. Kanatlarına mı zarar veriyor?
Kanatlarına kuşa zarar veriyor.
Kanatlarına kuşa zarar veriyormuş.
Sonuçta bu da bir canlıdır yani.
Vallahi helal olsun Gökhan.
Gel gel.
Yaklaştılar.
Arkada bir tane. Posta.
Evet arkadaşlar maşallah inmeye başladılar.
Geri gidiyor.
Geri mi gittiler?
Erken döktüğümüz için
Bakın arkadaşlar geri gidiyor o iki tane. Yani kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama. Evet bakın.
kuşları erken döktüğümüz için kuşlar evine anında gidiyor yere.
Şu iki tane Gökhan'ın grubunun içindeydi.
Normalde torpil falan atarlar.
Bir daha atacaksın mı yoksa?
Yok, birazdan geri göndereceğim.
Tamam.
Şimdi videoyu hani
Dur şöyle yakından bir
Normalde Osmaniye, Hatay'da, Antep'te torpil falan atarlar, tüfek sıkarlar. Bu da çevreye zarar veriyor. Yani komşularımız olsun. Gerek yok onun için. Yani bu kuşlara zarar vermenin ya da insanlara rahatsız etmenin anlamı yok.
Evet. Torpil atınca ne oluyor?
Kuşlar korkuyor. Kısaya dönüyor. Bizim dediğimiz kuşlar tabiriyle kısa dediğimiz. Kuşlar en daha hızlı dönmeye başlıyor. Onun için gerek yok. Çevreye rahatsız etmeye gerek yok. Yani kuş besliyorsan bunu zevkin için besliyorsun.
Evet. Dur Gökhan. Arkadaşlar bu arada bana destek olma adına kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir, önerilerde bulunabilirsiniz. Hangi tür hayvanları benim kümesimde istediğinizi söyleyebilirsiniz. Benim kümesimi de göstereyim şöyle karşıda. Hangi hayvanları istediğinizi bana söyleyebilir. Ben de sizin doğrultunuzda sizin istediğiniz hayvanları kümesimde bulundurabilirim. Dediğim gibi abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.